Bir insanın parası uzun yıllar boyunca olmuyorsa, mesela benim fotoğraf çekmekle ilgili bir tutkum vardı. O yok oldu gitti. Hiç şu an param olsa yapmam yani. Ona benzer bir sürü şey yapmazsın. Belki hayatına gerçekten birini almak istiyorsundur ama öyle birini bulamayacağın için o isteksizlik öyle bir had safhaya çıkmış ki artık umudunu kesmişsindir. Gerçekten anlaşabileceğin bir insanı bile hayatında istemiyorsun. Bu isteksizlik öyle bir şey işte. Ya zaten biriyle birlikte olsam bile iki ay sonra ayrılırım kafasıyla o topa bile girmek istemiyorsun. Ya bir sinemadır, bir yemektir. Dışarıda zaman geçiren insanlardık biz yıllar önce. yedi sekiz yıl önce bunlar beni mutlu ederdi. Ama şu an korkunç bir isteksizlik var. İyi bir film olsa sinemaya gitmem. Dışarıda ya güzel bir restoran var gel gidip yemek yiyelim deseler gitmem. İsteksizlik öyle bir noktaya geldi ki depresyonun dışında parasızlığın getirmiş olduğu bir psikoloji bu. Sen yıllarını yoksulluk içinde geçirirsen bir noktada otuz otuz beş kırk yaşında zaten hiçbir şeyi istemezsin. O istek gidiyor çünkü. Bazen birçok insan ne diyor? Hayata devam etmeliyiz. Bir şekilde ileri doğru gitmeliyiz. Senin de hayatında güzel şeyler olacak diye herkes birbirini kandırıyor. Ama olmayabilir işte. Birçok insan iyi bir hayata sahip olmayı ister ama onun neticesinde yine mutsuz olacağız. Ben onun farkına vardım zaten. İstediğin kadar iyi bir hayat yaşa, birçok şeyi yap, yine dönüp dolaşıp aynı noktaya geliyorsun. İsteksizlik.